ABD'nin büyükelçiliği işgal edildiği zaman Amerika'nın nasıl bir tepki vereceği merak ediliyordu. Tepkisi olduğundan fazla mı oldu? Önce bununla başlayalım, ardından ikinci sorumu yönelteceğim.
Bence fazla oldu ve sürpriz oldu. Yani özellikle İran birkaç tane hamleden sonra Amerika'nın İran'a savaş açmayacağını söylemesinden veya anlamasından sonra çok daha rahat ve biraz da belki gözü kara davrandı ama Trump'ın şakası yok. Trump özellikle seçime gidiyor. Bir yıl var seçime ve seçim öncesi savaş istemiyor ama bunu İran belki yanlış okudu. Çünkü savaş istememesi demek İran'da Amerika'da hem bir barışçı kanat var hem bir şahin kanat var. Trump aslında şahin kanattan gelmekle beraber seçime kadar biraz da bu demokrat dalgadan veya kesimlerden, savaş istemeyen kesimlerden de oy almak arzusuyla böyle bir düşünceye sahip ama tabii ki özellikle milliyetçi ve şahin bir kanattan geldiğini unutmamak lazım. Bu fırsatı Trump bence fazlasıyla değerlendirdi diye düşünüyorum ve şaşırttı, yani herkes şaşırttı.
Şimdi tabii merak edilen İran'ın buna nasıl bir tepki göstereceği, özellikle bölgedeki etkinliğinin devam ettiğini gösterebilmesi için İran'dan bir hamle gelebileceği değerlendiriliyor. Amerika buna karşı önlemler alıyor. İşte üstlerinden büyükelçiliklerine, temsilciliklerine kadar ciddi anlamda güvenlik üst düzeye çıkarılmış durumda. 3500 Amerikan askerinin Irak'a geleceği söyleniyor.
Evet.
İran'ın bir anlamda bu gücünü bir tepkiyle göstermesi bekleniyor. Bu tepki nasıl olabilir? Kontrası nasıl gerçekleşebilir alanda ve sahada?
Şimdi evet.
Ya da böyle bir şey gelebilir mi?
Evet. Şimdi burada iki veriyi değerlendirmemiz lazım. İki faktör var. Bir, Trump elini çok üstten açtı. Çıtayı çok yükseltti. Aynı seviyede bir tepki vermek demek direkt savaş ilanı demek. Böyle bir savaşı ne İran ister ne kaldırabilir. Bu ihtimal çok zor. Dolayısıyla İran köşeye sıkışmış durumda. İkinci seçenekte daha böyle hani gündemi kurtaracak, yine lanetlerle işte Amerika'ya ölüm, İsrail'e ölüm, biz canınızı okuruz, işte zamanlı şeyini biz belirleyeceğiz gibi söylemsel bir tepki verecek. Belki bölgedeki işte taşeron savaşçılarıyla, işte vekalet savaşçılarıyla belki tepki vermeye çalışacak ama bunu zaten yapıyor İran. Yani işte Aramco'ya saldırdı, bilmem başka dronlarla başka sıkıntılar çıkardı bölgede.
Hı hı.
Bu Amerika'yı direkt etkilemez. Şimdi Amerika İran'ın dışında ama İranlı bir hedefi vurarak aslında ve bu işin de mimarını vurarak çok şeyi çok üstten açtı. Yani perdeyi. Böyle bir hani tırmandırma marjı yok İran'ın. Bundan daha az yani Kasım Süleymani ayarında bir tepki vermesi demek de bu da hani çok ciddi riskleri göze alması demek. Yani o zaman Amerika İran'daki üsleri vurabilir. Yani elinde.
Şu değerlendiriliyor Sayın Uysal.
Evet.
Yani tırnak içinde İran'ın özellikle Irak'ta ve bölgede karizması çizildi diye. Dolayısıyla buna karşılık sert bir hamle gelebilir şeklinde yorumlar da yapılıyor. Özellikle bölgede görev yapan. Hı hı.
Yani öyle bekleniyor ama ben onu ihtimal vermiyorum. Çünkü İran yani genelde dolaylı savaşmayı seven bir ülke. Kendi sınırları içerisinde savaşmak istemeyen bir ülke. Yani Amerika'ya füze atamayacağına göre atsa da yani Amerika'nın elindeki füzeler, nükleer silah dahil daha fazla ve Amerika yani Irak'taki olay Süleymani şeyinde de suikastında gösterdi ki hareketli bir hedef bile istediği yerde vurabilecek kapasiteye sahip.
Hı hı.
İran'da bu kapasite yok.
Hı hı.
Bir kere ekonomik olarak zorlanıyor. İki, Amerika bir süper güç. Her açıdan zaten İran'ı zorluyor ama şu haliyle zaten İran boğulmak üzere. Yani ekonomik olarak boğazını sıkıyor Trump İran'ın ve İran bundan kurtulmak için hani ben sizin canınızı yakarım diyor ama canını yakmasının da bir fayda etmeyeceğini, yani küçük böyle bölgede çıkaracağı rahatsızlıklar Irak'ta, Körfez'de, işte Yemen'de, başka yerde, hatta İsrail'e karşı yapacağı küçük cırmalamaların belki kedi kaplanın pençesiyle işte kedinin cırmalaması gibi, bundan çok Trump'ın çok derdi olmadığını, isterse hani çok şok bir hamle yapabileceğini gösterdi.
Hı hı.
Ve hani bu durumdan hani İran'ın kırmaya çalıştığı, beni işte boğmayın diye uğraştığı yapıdan kurtaracak bir hamle olmadı bu. Çünkü Trump çok dediğim gibi eli çok yükseltti ve burada İran'ın eli çok güçlü değil. Yine yani sıkıntı yaratabilir, işte ticari gemilere saldırır, belki üslere saldırır, belki üsse yine füze düşer.
Evet.
Ben hani dünden de Kasım Süleymani ile yetinmeyip yine başka Haşdi Şabi mevkilerine saldırması da bu Trump'ın hani kararlı olduğunu ve bu işi devam ettireceğini, hatta Haşdi Şabi yetkililerinin tutuklanıp götürüleceği yönünde.
Hı hı.
Çünkü Haşdi Şabi'yi hem de Devrim Muhafızları Örgütü'nü İran'a bağlı olan işte yapıları Amerika epeydir terör listesine almıştı ve bunların gereğini yapacağı söyleniyor. Şimdi daha da şey daralacak. Burada çok fazla seçeneği bence yok. Yani çok konuşsa da bunu yapamaz. Yaparsa da rejim değişikliğine, dün Trump rejim değişikliği istemiyoruz dedi ama çok zorlarsa tabii buna da gidebilir ve Böyle bir şey yapmaması, yani tersini söyleyeyim, İran'ın buna cevap vermemesi kendisini reddetmesi olur.
Peki.
Yani İran çok şu anda ciddi bir açmazda aslında. Evet, buyurun.
Ahmet Hocam, şimdi Trump demişken Trump yine Twitter üzerinden attığı mesajlarla işte İran'a yönelik tavrını da ortaya koyuyor. Mesela şu cümle önemli. Yani İran şu zamana kadar hiçbir savaşı kazanmadı, hiçbir müzakereyi de kaybetmedi diyor.
Evet.
Yani çok önemli bir, sahadaki en önemli bir numaralı ismi öldüren, Trump'ın emriyle öldüren Amerika'nın başkanı bir de bu açıklamayı yapıyor.
Masa başı, yani masaya çağırıyor Trump. Yani elinde ciddi şartları var. İran'ı İran olmaktan, yani bu İran rejimini böyle bir anlamda Mısır'ın Sisi'sine yani Sisi'nin Mısır'ına çevirecek bir yapı istiyor İran'dan. Tabii böyle yapması demek rejimin kendini reddetmesi demek.
Hı hı.
Böyle yaparsa başka adamlar gelir. Yani bugünkü işte Hamenei ve Hümeyni çizgisinde yani devrim yapan elemanlara ihtiyaç kalmaz. Çünkü devrim yapanlar kendisini tamamen Amerikan karşıtlığı, İsrail karşıtlığı, işte bağımsızlık, özgürlük ve Büyük İran söylemiyle yapıyorlar. İran'ın hani bir anlamda boynunu büküp bunları sineye çekmesi demek, kendini inkar etmesi demek. Bunu da yapamazlar. Yani bu İran'ın şu anda ekonomisi kötü, askeri durumda çok zayiat verdi. Yani birçok cephede savaşıyor vesaire. Tek burada dayandığı nokta işte Amerikan karşıtlığı, İsrail karşıtlığıydı. Bundan vazgeçerse rejim bir kere sorgulanmaya başlar. Hatta bu kadar bedeli biz niye ödedik diye, bu kadar insanı Suriye'de, Yemen'de, Lübnan'da, başka yerlerde niye insanımız öldü, paramız gitti diye insanlar sormaya başlar. Bunun hesabını sormaya başlarlar. Ama bunu bir direniş ekseni, işte bağımsızlık ve İsrail karşıtlığı üzerinden satıyor veya satmaya çalışıyor. Burada yani İran kendisinin, Amerika'nın şartları İran'ın bu politikalarını değiştirmesi demek. Bu politikaları değiştirmek demek de İran'ın kendisini, İran rejiminin kendisini reddetmesi demek.
Evet.
Yani bu oldukça zor bir lokma. Yani yutması zor bir lokma İran için. Ama bu şartlara zorluyor. Trump'ın tweetini de İran'ı masaya zorluyor. Hani siz kaybetmediniz yine size taviz verebiliriz masada der gibi bir anlamda anlıyorum.
Yani savaşı kazanamazsınız ama müzakerede de kaybetmezsiniz şeklinde bir mesaj.
Evet, yani iyi müzakereci oldu.
Evet.
Biraz böyle şey yapan, gururlarını da okşayan, masaya da çağıran bir şey ama masa şartları gerçekten çok ağır.
Evet. Doğru. Şimdi bir de şunu
Yani İran'da bunu kolay yani kabul etmesini beklemiyorum ben.
Ahmet Hocam, bir de şu merak ediliyor. Şimdi Trump'ın attığı tweet üzerinden dün de hatta Güngör Yavuz Aslan'la birlikte konuşurken sormuştum. Şimdi diyor ki binlerce kişinin ölümünden suçlu birini öldürdük. Çok daha önce öldürülmeliydi diyor Kasım Süleymani için. Şimdi İran'ın İran dışındaki İran olarak bilinen operasyonel anlamda İran'ın en önemli sahadaki ismi.
Çok rahat elini kolunu sallayarak Lübnan'da, Suriye'de, Yemen'de, daha sayabileceğimiz farklı ülkelerde İran adına operasyonları yönetiyordu. Oradaki milis güçleri özellikle Haşdi Şabi ve buna benzer örgütlerle birlikte katliamsa katliam, başka bir operasyonsa bu operasyonlara. Bu kadar rahat bu operasyonlara gitmesi, işte kendisine gölge deniliyordu, Batı'nın söylediği hayalet general deniliyordu. Neden daha önce öldürülemedi ya da etkisiz hale getirilemedi? Geç kalınmış diyor Trump.
Şimdi birkaç yönü var bunun. Bir tarafı da Obama'ya eski dönemlere Trump atıf yapmayı sever. Eskiden yapılanların yanlış olduğunu göstermek için böyle bir şey söylemiş olabilir. İkinci olarak da Trump aslında bu şeye, İran'a daha önce bölgede tabii Amerika'nın planı bu. Önü açıldığı, fırsat verildiğini biliyor. Daha önce bütün bu katliamları yapan Esed'in işte kimyasal silah kullanması, katliamlar yapması, çocuk, okul, mahalle, pazar demeden vurması ne bu göz yumuldu ve epeydir terörist diyor.
Hı hı.
Bir anlamda yani bunun suçların eski olduğunu da işaret ederek bir gönderme yapıyor. Ama bunu ben epeydir söylüyorum. Yani ta İran ilk müdahale ettiğinde hani Suriye'yi size bırakılacağınızı sanmayın, bu masum insanlara kıymayın. Yani Esad'ın arkasında durup bunun günahlarına, mezalimine ortak olmayın diye söylüyorduk ama İranlar kendilerini çok kaptırmıştı, çok inandırmıştı. Biz burayı Akdeniz'e ulaşacağız bu sayede falan diye. Ama şimdi fatura kesiliyor. Tamam, artık Suriye'yi mahvettiniz, Irak'ı da mahvettiniz. Yemen'de benzer şekilde buradan çıkın deniyor İran'a. İran da bunu kabullenmek istemiyor. Bir anlamda bu filmlerde olur ya, hani şeyin hapishane içerisinde böyle kabadayı her dediğini yapan bir adam gibi.
Hı hı.
Sonra anlıyor ki bunun da bir hapishanenin müdürü var, güvenlik sistemi var falan. İçeride ne kadar adam dövdüğün önemli değil. Sonuçta bunun patronu var, işte küresel patron bu. Amerika diyor ki yani artık tamam, istediğin kadar dövdün, burayı şey yaptın ama hadi artık yerine çekil diyor. İran, Kasım Süleymani'nin bu kadar rahat dolaşması dahil, yani güvenlik önlemi almadan istediği gibi girip çıkması, hani bu uyarılara rağmen bu rehavetin bir sonucu bence.
Evet.
Yani bize bir şey olmaz, biz çok güçlüyüz diye inanmış ama gelip birisi tetiği çekebiliyor. Yani o da patron, belki yukarıdan gözleyen veya büyük kulesinden gözleyen adam gibi.
Hı hı.
Yani İran buna inandırmış, bu verilen fırsatı aslında kendi başarısı sanmış ama öyle değil. Yani işte kimyasal silahlar dahil, bunlar savaş suçu olan şeyleri istese o gün yargılayabilirdi.
Şimdi,
Obama kırmızı çizgi dedi vesaire dedi, hiçbir şey yapmadı.
hı hı.
Onun getirdiği bir rehavet ve güven var bence. Evet, buyurun.
Şimdi bir de Tabii bu ABD-İran gerginliği bölgede her zaman olduğu gibi Irak'ta, Suriye'de ya da İran'da gerilim artsa bunun Türkiye yansımaları oluyor mutlaka.
Evet.
Türkiye nasıl bir pozisyon almalı ABD-İran arasındaki bu gerilimde? Daha önce yaptırımlar konusunda Türkiye'nin İran tarafında olduğunu biliyoruz. Bu konuda Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Sağduyulu itidal çağrısı yapıldı. Mezhepsel çatışmalara izin verilmemesi adına bölgedeki tüm taraflara da aslında bu uyarı yapıldı. Ne diyorsunuz Türkiye'nin bakışına ya da alacağı pozisyon nasıl olmalı?
Türkiye'nin bakışı çok dengeli bence ve bu savaş bizim savaşımız değil. Hatta yani biz savaş istemiyoruz ama hatta savaşacaklarsa da gitsinler, Irak'ta değil. Kendi ülkelerinde savaşsınlar. İran'da, İran için de geçerli, bu Amerika için de geçerli.
Hı hı.
Bölgeyi istikrarsızlaştırmasınlar. Irak halkı bizim kardeşimiz. İran halkı da kardeşimiz ama orada bu savaşlarda şey yapmayan, yani doymayan bir çatışmalara, işte İran-Irak savaşıdır, başka bir sürü mücadele, Afganistan'a müdahalesi vesaire. İran'ın bir sürü yani böyle bir şey tarafı var. Yani krizlerle beslenen mi diyelim artık, krizlerle meşruiyet sağlayan bir yapısı var. Ve normalleşemedi maalesef. Hatemi geldiğinde bunu normalleştirmeye uğraştı. Hala Ruhani bile dünya ile barışık, normal bir ülke gibi yaşaması gerektiğini söyleyen anlayışlar var ama bunlar...
Sayın Uysal. Peki Sayın Uysal'a. Sayın Uysal, evet, buyurun devam edin.
Evet, buradayım, evet. Şimdi İran bu kriz durumuna alıştığı için kendisini alıştırması lazım ama bu ekibin görüşleri zayıf kalıyor bölgede. Bu açıdan baktığımızda Türkiye dengeli bir şekilde bu savaşa taraf olmadan, bu çatışmaya taraf olmadan ama bahsettiğim gibi Suriye'de hem Irak'ta PKK'ya yani Suriye'de kantonların fikrini veren Kasım Süleymani ve ekibidir. Esad'a dedi ki sen çok zayıfladın, bari burayı bizim bildiğimiz, tanıdığımız, güvendiğimiz PKK'ya, PYD'ye bırakın diye fikri veren bunlardır. Suriye halkını yollara düşüren yine mantık buradan gelir. Yoksa Esad çoktan düşmüştü ve Suriye normalleşmişti. Esad'ı kurtaran Hizbullah kurtarmaya çalıştı, başaramadı. İran hatta kurtarmaya çalıştı, tam başaramadı. Rusya geldi. IŞİD aynı şekilde Esad'ın kurtarılmasına yardımcı oldu ama burada vebali büyük. Güneyimizin, yani hem Suriye'nin hem İran istikrarsızlaştırılmasında, zayıf bırakılmasında.
Hı hı.
Şimdi mesela Musul'dan örnek verelim. Musul IŞİD tarafından ele geçirildi. Bir tahribat gördü. Sünni çoğunluktadır büyük ölçüde. Yani bizim hani tarihi bağlarımız da güçlüdür.
Bir de IŞİD'den alırken ciddi bir tahribat yaptılar. Yine Haşdi Şabi olsun, Süleyman adamları olsun 10 bin IŞİD'ci olduğu biliniyor Musul'da. Ama 100 bin kişiye soruşturma açtılar, IŞİD'ci vesaire diye. Bunlardan haraçtır, işte fidyedir, çocuğun işi de karışmış, bak hapse atarız vesaire deyip insanların mallarına vesaire kimseye hesap vermek zorunda olmadılar. Öyle bir durum var. Niye insanlar hani Haşdi Şabi olsun, Süleymaniye tepkili? Bu politikalardan dolayı tepkili.
Evet.
Ve Süleyman'ın ölümü, belki Ebu Mehdi Mühendis'in de ölümü burada bu baskıyı hafifletecektir. Yani Irak içinde de bir rahatlama olacaktır. Normalleşmesi lazım. Yani demokrasiyle seçilen hükümetin elinin güçlü olması lazım. İran'ın ordusu var ama içinde bir de ordu devlet içinde bir devlet daha oluştu. Haşdi Şabi ile. Bu hava kuvvetleri bile kurmaya kalkmıştı daha 3-4 ay önce. Sonra yani geri adım attı gelen tepkiler üzerine. Yani halktan ve meşruiyetten almayan, yetkisini almayan, hatta öyle bir durum ki maaşını Irak hükümetinden alıyor, Irak hazinesinden alıyor, emri Süleymani'den alıyor, İran'dan alıyor. Böyle bir durum olabilir mi? Yani Süleymani'den, Irak'tan bile değil, halkından alması lazım. Meşru hükümetten alması lazım. Halkın seçtiği yöneticilerden alması lazım. Bu oturmayınca tabii Irak'ta da ciddi bir istikrarsızlık ve kargaşa oluyor.
Evet.
Kargaşa biraz daha artacak ama bence Türkiye'de burada makul ve yapıcı bir rol oynayarak Irak'ta hem elini güçlendirebilir hem Irak'ın istikrarına, kalkınmasına, huzuruna ciddi katkıda bulunabilir. Yani bence Türkiye doğru yapıyor.
Evet. Orsam Başkanı Profesör Doktor Ahmet Uysal, çok teşekkür ederiz efendim yayına katkıda bulunduğunuz için.